Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Yine yanımda Demir var. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, yine Bedwars'ta kaldığımız yerden devam. Yan adımız kim? Elmas. Aha bu.
Yatağı... Aha, hazine haritası. Güzel.
Arkadaşlar hemen yol yapacağım. Takımı elemek için tek kişi zaten. Elersek iki adamımız oluyor. Hızlı altın kasarız.
Gökyüzüyü ben hemen kırabilirim bu arada. Tahtayla kapatmış.
İki kişi. Elmas tek kişi. Elmas böyle kapatmış.
Elmas yanımızda mı? Ki. Tamam.
Bize yol yaptı.
Ben şeye bir iron golem koyuyorum. Biz yokken korusun.
Benim goleme gerek yok. Adam geldi.
Ya ne gerek var yukarı çıkmaya ya? Of. Ya ne gerek var?
Yapacağım bununla, hiçbir şeyim yok zaten.
Benim var bayağı bir. Adam bile bitti.
Gel lan. Ya yatağa odun. Direkt kırarız.
<laughs> Gümüş kırılmış bile. Tamam.
Ben hazırım.
Ekle gidelim. 2 altın lazım bana. Gidelim sonra. Şimdi bir altın.
Ne yapacağım?
Ve 3, 2, 1. Tamam. Demir kılıç aldım. Bir tane golem alayım oraya koymak için.
Adam yine geliyor.
Adam oyalasın.
Bu yeşil.
Tamam, başka bir şey gerek yok.
Elması elemiş bu. Farklı adam lan bunlar. Geldi.
Elması elemiş mi?
Geldi. Geldi. Evet. Güzel arkadaşlar. Elmas da benim adam olsun. <laughs> Nasıl fikir? Yalnız ortada yeşiller ha.
Güzel.
Yeşiller ortada Demir.
<laughs> Sıkıntı.
Aldı. Ah, bizim elması da alır. Evet, biz gelişemedik yine çok ama sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Ay, yok aldım ayıp. 768.
Şu patlamayan cam
Creeper'ın da yat. Aa, Creeper elenmiş la. Ama. Ay, yatağı yok la.
çok pahalı lan şu patlamayan cam.
Yatağı yok. Yazık la.
Kim?
Dur, daha demin bize dalan.
Ha, Creeper. Yazık.
Falan değil. Bizi niye geliyor?
<laughs>
<laughs> Güzel güzel. Alabiliriz bu oyunu. Kim kaldı? Patlıcan, gül, gökyüzü. Hepsi rakipler. Oha, ben yeşil elemeye gidiyorum. İnşallah keserim. Adam da bana mı geliyor yok? Yalnız bu adam tehlikeli Demir.
Ben koruyorum yatağı. Beni adam görünmezlik alıp aşağı atmazsa koruyorum.
Yapmaya mı? Ha, arkalayacağım. Bana gelmedi. Arkalamaya gidiyorum. Oyunda ses kasmıyorsa insanlar.
Okey, ben de Diamond'a gideyim bir.
Arkaladık arkadaşlar. Evet. Adam da beni gördü. Aa, aşağı attım. Uf. Var ya çok elmas.
<laughs>
Eyvallah. Güzel.
Hop, şuradan da 4 elmas.
Arkadaşlar bir kayıta bakacağım. Tamam. Kayıt devam ediyor. Güzel video oluyor. Bakalım. Creeper'ı da eledik. Gittik. Elması da elediler. Tabii biz elemedik ama olsun. Geliyorduk. Çaldılar.
<laughs> Çaldılar.
1, 2. Oh, keskin kılıçlar. Eyvallah. Ben ortadayım ha.
Tamam.
Ortaya yol yok bizim adada ama ortadayım ben.
<laughs>
Ha, varmış lan bizim adada.
4 tane yetiyormuş ya. Neyse bunları da koyarız bir yere.
Elmas getirdim. Bir elmas getirdim.
Okey. 3 elmas.
Al 4 tane. Şimdi arkadaşlar. Videoya bir daha bakacağım. Tamam, son kez baktım. 12 zümrütüm var Demir. Bunu yaparım. Demir al. Elması da al, zümrütü de. Elmas orada.
Tamam. Ben demir setmişim zaten.
Elmas set yap işte kendine.
Okey.
Çok iyi, çok iyi gidiyoruz.
Ne alalım? Bir can havuzu alalım, bir de tuzak satın alalım.
Geri kalanları buraya
Tamam, alarmı aldık. İyi iyi. Bir de demir set.
koyalım.
Tamam.
Şimdi ne yapalım? Bu ada kimin? Bu ada boş. Aha, güller. Güllerin adası.
Bu ada gökyüzünün. Gökyüzünün o ada. Evet eminim.
Yatımını tak.
Hatta sana şöyle bir yardımda bulunayım. Süt iç bak, sihirli süt atacağım sana, onu iç. Alarmları vardır.
Alarmı geç de dur. Kazma yapacağım. Bunlar bir...
Kazmaya gerek yok. Ateş topu atarım.
Ben taşı, taşı.
Tamam, hayır bak ucu tahta, tahtadan kırarız.
Yaptım. Tamam, adaları boş şimdi.
Ama kanka dur, sihirli süt atıyorum.
Adaları boşken bunların da yatağını... Hani alarm yoktur, sen kal ya.
Sihirli süt iç şimdi.
Öyle gitmemişler. Sen gelmesin.
Patlıcan da o adamlara gidiyor. Bak. Bak kanka, direkt yatakları açıldı.
Kırıyorum, sen maviye dal.
Kesti mi?
Kestim. Diğeri kaçtı.
Patlıcan.
Patlıcan geldi.
Yürü git sen ya. Sen olaya karışma.
Patlıcan da gitti. Tamam.
<laughs> Çok iyiyiz lan, katliam team.
Bizim adaya kim geliyor? Biri gelmedi. Tamam.
Ben Uy! Oğlum bugün rekt atıyorum. Oh. <laughs> Gökyüzü'yü de eledik. Çok iyi gidiyor. Lan patlıcan kalmış sadece. İyi.
Aa.
Patlıcana yol. Yolu boyu boş.
10 dakika falan oldu.
Bakayım mı kaç dakika olmuş? 6 dakika.
<laughs> 6 dakika.
Vallahi direkt video mu çıktık? Vallahi çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar Bedwars herhalde kazanamıyoruz. <laughs> Biraz uğraşlı oluyor. Çıkmıyor. Ama oğlum 14 elmas getiriyorum Demir.
Evet. Hem de çok uğraşlı oluyor. 14 elmas.
Zümrüt.
Getir bakalım.
Adalarını keşfet. Tamam, ben adaların nerede olduğunu anladım. Direkt arkamda arkadaşlar, gördüğünüz ada. Ortadan gideriz.
Bizim bedimizi kıramazlar zaten.
Uçaklar.
İmkanı yok.
Oh, bizim burada
İmkanı yok bu arada.
güzel arkadaşlar.
Beni gelip öldürecekler. Anca öyle. Bir de golemi öldürecekler.
Şimdi kanka.
Bir de yatağı kıracaklar.
Ha, bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim. Yaparsak. Demir 20 elmasım var. Ne yapayım? Al güç huzur 2.
Bilmem.
Tamam arkadaşlar şimdi ben tamam gidiyorum, ben bir ortaya adamları darlayayım.
Ateş topu atacaklar gibi hissediyorum.
Sana mı?
Nedense. Evet.
Atsalar ne olur? Yol mu yapıyorum lan şu an?
Bilmem.
Aha ortada.
Yo.
Ortada.
Bize görünmezlik içip gelecek gibi hissediyorum.
Oğlum bunlar ben mi ne yapayım? Ben mi iyi oynuyorum? Ben
<chuckles>
sıkıntı yok.
Tamam, ben yayımı da çektim.
Burun adası hangisi lan?
Aa, mor geldi, mor geldi. Ha, aşağı düştü.
Hayır! Atamadım arkadaşlar.
Aşağı düştü.
Ender Pearl'ü atamadım.
Sen de mi düştün aşağıya?
Evet. Yataklarını kıracaktım. Ender Pearl'ü atamadım. <laughs> Olmadı be.
<chuckles> Olmadı be.
Enti enti. Arkadaşlar bunu buraya atıyorum. Buraya alıyorum. Bir tane apple. Yine gideceğim. <laughs>
Adam gitti öldü gelen bize.
Ya ben Ender Pearl attım. Yatakları apı çıktı var ya. Gün full yatakları kanka.
Gün mü? Bizim yatağımızı kıramazlar ki. Bence adam yatağı gördü öyle kaçtı.
Ben var ya salak gibi oynadım. Vallahi ya. Her şeyim gitti.
Ben de böyle düzgün atsaydım yatakları yoktu şu an Demir.
Mega be.
Yağız lol. Kaptayın Ark. Bunlar ne yapıyor? Çok garip. Oo. Öldü bu. Net öldü. Kaçamazsın. Oğlum, yol yok orada. Varmış.
<laughs> Mal etti.
Demir bizim adaya gidecek. Neyse sen varsın.
Gelsin. Boş ver gelsin. Nereden geliyor?
Tamam gitmedi. Ben onların adasındayım şu an.
Nereden geliyor?
Gelmiyor gelmiyor. İki kişiler adaların.
Hı hı, tamam.
Ben neredeyim biliyor musun?
Neredesin?
Adalarındayım. Yani içerideyim yani adaların. Yatakları yün.
İkisi de orada değil mi? Beni uyar.
Evet.
Ben şu anda base'i güçlendiriyorum da o yüzden diyorum.
Aa, kırdım.
<laughs> Aha.
Eledim.
Easy mi?
Ay, saldılar lan.
Easy.
Nedense bilmiyorum. Evet. Kolay oldu. Direkt win abi.
Bence de.
Mis gibi video.
Bence de yani.
Çok kolay oldu arkadaşlar bakın. Kaç kill? 7 kill. 2 yatak kırdım. Yok ettik.
Bir elimiz daha var mı?
Bir el daha video oldu ya 12 dakika.
İyi tamam.
Evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Güzel bir maçtı. Kolay bir maçtı. Demir'le çerez win aldık.
Çekildi.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.